Yine varis gelişimini önlemek açısından gün içerisinde çok dar ve sıkı kıyafetler giymekten de kaçınmak gerekiyor. Bu anlamda yeri gelmişken varis çoraplarından da bahsetmek istiyorum biraz. Varis çorabı bugünkü bilgilerimizle aslında varis gelişimini önlemede oldukça etkin bir yöntem ama hastalar tarafından genellikle çok tercih edilmiyor. Daha çok özellikle yaz aylarında kullanımından kaçınılıyor. Ancak bugünkü gelişmiş teknolojilerle çok sayıda renk, desen, model, incelik, kalınlık ve basınç seçenekleri mevcut. Mutlaka doktorunuzun tavsiyesiyle size önerilmiş varis çorabını kullanmanız gerekiyor. Varis çorabı kullanımı gerçekten oldukça etkili. Bir de kısaca medikal farmasötik tedavilerden bahsetmek istiyorum. Bugünkü bilgilerimizle varis hastalığını %100 ortadan kaldıran bir medikal preparatımız, bir tabletimiz, ilacımız maalesef mevcut değil. Semptomlara yönelik ya da hastalığın ilerlemesini yavaşlatıcı bir takım ajanlar var. Ancak bunlar mutlaka doktor kontrolünde ve reçete ile temin edilmesi gereken ilaçlar. Bu nedenle burada isimlerinden bahsetmeyeceğim. Bir de son yıllarda çok yaygın olan bir takım bitkisel seçenekler var. İşte asma yaprağı, üzüm yaprağı, ananas gibi bir takım ve bunların türevlerinden üretilmiş bitkisel oldukları söylenen ilaçlar mevcut. Biz bunların hiçbirisini önermiyoruz. Benim de tavsiyem merdiven altı yerlerden bu tip ürünleri temin etmemeniz. Bahsettiğimiz önerilerle beraber sağlıklı bir beslenme, meyvenin, sebzenin kendisini tüketerek, egzersiz yaparak, size doktorunuz tarafından önerilmiş olan seçenekleri kullanarak uygulayacağınız tedavi yöntemleri her zaman için en etkili yöntem olacaktır. Bugünlük bilgilendirmemiz de bu kadar. Herkese sağlıklı günler.